Vaziyeti Rüstem'e anlat. Derhal bulsun o Venedikli hatunu.
Etraflıca anlattım meseleyi sultanım. Yerin dibine girse bulup çıkarır hatunu. Bulur da bir işe yarar mı artık?
Aralarındaki ittifakı ispat edersek en azından hünkârımız Şah Sultan'ın sandığı gibi masum olmadığını anlar.
Çık dışarı hatun. Hürrem.
Sultanım veda etmeye geldiyseniz zahmet etmeyin. Ayrılığımız kısa sürecek.
Nihayet yaptıklarının bedelini ödeme vaktin geldi Hürrem. Bu daha hiçbir şey. Çilen henüz başlıyor.
Sultanım ben sizin gibi gül bahçelerinden gelmiyorum. Yaşadıklarımın, gördüklerimin, çektiğim acıların, çilenin yarasına maruz kalsaydınız ayakta bile duramazdınız.
Senin nereden geldiğin herkesin malumu. Rutenyalı bir Rus kölesin. Neydi asıl adın? Alexandra Larossa.
Benim adım Hürrem Sultanım. Hürrem Sultan. Sultan Süleyman'ın nikahlı karısıyım. Beş evladının anasıyım. Bu kadar kolay değil beni yerimden etmek.
Sen de benim kadar iyi biliyorsun ki Hürrem zamanı senin aleyhine işleyecek. Burada hünkârımızdan uzakta ne yapabilirsin ki? Unutma ki gözden ırak olan gönülden de ırak olurmuş.
Benim sarayımda, tahtımda hünkârımızın gönlündedir. Hiç kimsenin hünkârımızın bile kuvveti yetmez beni oradan söküp atmaya.
Hürrem, rüya bitti. Uyan artık. Hünkârımızın cennetinden kovuldun. Artık cehennemdesin.